Bu işe bir son vermek lazım. Sen ölemedin, ben ölemedim. Demek ki ölerek bu işi çözemeyeceğiz. En iyisi ayrılmak.
Beni hayatında istemiyor musun?
Sanki yaşadığım hayatta bir de soruyorsun. Kendi hayatımda bana yer yok. Sana nereden yer olsun?
Peki Memati, emin misin?
Seni seviyorum. Ama yanımda değil. Uzakta.
Aylar geçiyor, yıllar bitiyor, yaşlanıyoruz, sen değişmişsin. Aylar geçiyor, yıllar bitiyor, yaşlanıyoruz, sen değişmişsin.